E- evet arkadaşlar, bugün neyi öğrendik biliyor musunuz? Toplumsal değerlerinizi, tabularınızı kırmanız gerektiğinizi. Biz bugün gittik, açız, öğrenci halimize bir şeyler arıyoruz. Tamam, boğazımızdan bir şeyler geçsin istiyoruz.
Ne okuyorsun sen?
E, ben mi? <laughs> Oğlum gebertirim lan seni. <laughs> Neyse gittik işte, aç, ne yapsak bilmiyorum. Tam bir mekan kapanıyordu böyle. Abi artan bir şeyler var mı ya, patates falan biz yeriz dedik. Adam gel kardeşim dedi. Bize bir kutu patates gönderdi.
Açıyorum.
Aç. <laughs> Aç.
Açıyorum. Açıyorum.
Aç. Aa.
Abi en sevdiğim ya.
<laughs>
Geldiğimden beri çok canım çekiyor ya.
Tadım testi, tadım testi.
Gayet iyi.
Bayağı iyi. Mekanın ismini söyleyelim. Arkadaşlar Beşiktaş Besto Köfte. Just'ın önünde Murat Muhallebi. Çek şurayı. Bu mekandan alışveriş yapıyorsun. Bundan sonra sizin mekanınız burası.
Çekemiyorum. Boş ver.
İşte mesela biz orada utanıp neyse ya desek bu güzel patatesten mahrum kalacaktık.
Peki bir şey diyeceğim. Pizzaminin de çıkışını yakalarsak.
Evet, bir sonraki hedefimiz pizzacının çıkışını yakalayıp arta kalan tüm pizzaları yemek. Çünkü biz böyleyiz. Biz arta kalan milletiz. Gerçeğiz, orijinaliz, sıfır değiliz. Evet, sıfırız. Yoktan topluyoruz. Ee, I love Beşiktaş is very nice. <laughs> Neyse, yeter artık, kapat.
<laughs> Hadi kapatıyorum.
Nereye gidiyoruz?